Kutumuzu açtık. Şimdi arkadaşlar torbalarını çıkarmaya başlayayım. Evet. Legomuzun torbalarını çıkardık arkadaşlar. İçinde şu an hiç kutu kalmadı. Kitapçıklarıyla beraber. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzun içini göstereyim. Evet arkadaşlar, kutumuzun içi şu an yumuşak boş arkadaşlar. Çıkan arkadaşlar şöyle parçaları sizlere göstereyim. Kaç torba çıktığını sizlere göstereyim arkadaşlar. Bir, bir de torbadan çıktı. Şöyle. Ee, sonra arkadaşlar buna bakalım. İkinci torbamız bunu hemen bunu göstereyim arkadaşlar. İkinci torbamız arkadaşlar şu parça çıktı. Kitapçıkları çıktı arkadaşlar. Şöyle iki tane. Ee, şöyle arkadaşlar kitapçıkları çıktı. Şöyle stickerlar çıktı. Stickerları ben çok sevdim. Hı hı. Stickerlar arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar video şimdi e, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu videoda sadece bu ürünün arkadaşlar kutu ürünü sizin sizlere gösterdim arkadaşlar. Kutu açılımını yapmış oldum arkadaşlar. Böyle bir iki tane torbası var arkadaşlar. İki tane kitapçı var. Şöyle rengarenk e, stickerlar arkadaşlar. Şöyle kutusunu şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle kutusunu arkadaşlar sizlere göstereyim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Kutu açılımı videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın.